Mesele ulaşımla ilgili. Biz ulaşımla ilgili de geldiğimizden beri bu belediyenin bir kurumsal yapısı olması lazım. Biri kapıdan içeri girip bizim zammımız şu olsun, öbürü bu olsun diyerek zam yapan bir kurum değil burası. Burada meciler, merciler var. Nedir? Meclisi var, daim encümeni var, komisyonları var. Biz her sene yine ulaşımdaki arkadaşlar bize gelir, zam oranlarını isterler. Burada siz biliyorsunuzdur, yani bu ulaşıma biz zam veriyoruz. Mesela ekmek bizden geçmiyor biliyorsunuz. Esnaf odalarından, işte fırıncı odalarından geçiyor. Bizimle bir alakası yok yani. Bu e, şeyler bize geliyor. Nedir? Ulaşımdakiler. iki bin yirmi, e, yirmi ikinin normalde bir önceki yıl yani iki bin yirmi birde Ocak'ta e, yeni zam yürürlüğe girdi. iki bin yirmi birin Ocağı. Diğer zam da nereye gelecektir? iki bin yirmi ikinin ocağına gelmek. Pardon. iki bin yirmi ikinin ocağındaki zam iki bin yirmi üçün ocağında yapılması lazım. Yani bu ocakta. Fakat şeye çok zam gelince o varili biliyorsun yüz beş yüz on dolarlara çıktı, petrol, benzin yirmi yedi lira, liralara çıktığı dönemde arkadaşlar geldiler bize Mayıs, Haziran aylarından itibaren geldiler, dediler ki ya biz işte mağdur olduk, şu oldu, sıkıntı oldu. E biz ama iyi de arkadaşlar on ikinci ayın sonunda zam yapacağız. Bir önceki seneye göre bir yıl sonra orada yapacağız. Mahvolduk deyince dedik ki bir seneye mahsus bunu biz Ekim'in başına getirelim. Yani mağduriyetlerini engellemek için. Okullar açıldıktan hemen sonra iki bin yirmi ikinin Ekim'in birinde e, biz bunların zamlarını geçerli kıldık. İki ay erken aldık onları. Ama ben şunu dedim onlara. Bakın iki ay aldım ama normalde biliyorsunuz zammınız aralığın sonundan aralığın sonu olacak. Sadece bu seneye ait iki ay aldık onları diye. Geldik iki bin yirmi üçe. Normalde biz iki bin yirmi üçün aralığın sonunda yapmamız gereken bir zam mı? Yine arkadaşlar tabii ekonomik asgari ücretleri arttı, araçların masrafları arttı. E zannedersem iki üç aydır zam yapalım. Ha, o şimdi, şimdi cumartesi gününden atlamayalım da o ara yirmi yedi yirmi dokuzdan benzin yirmi birlere on dokuzlara düştü. Bizim o ilk zammımızdan çok geri geldi ama zammı geri almadık, zammı iş devam etti. Bu bir şeydir, karardır. Sonra iki üç aydır tabii yine zam şeyi başladığı için arkadaşlara biz dedik özellikle ki ya biliyorsunuz ne zaman zam yapılacağını, böyle istediğiniz zaman gelip zam mevzusu olmaz. Bizim Ahmet Taviloğlu, bizim ulaşımdaki başkan yardımcımız. Gelip gidiyorlardı grup halinde. Sonra beni de hatta bir ara görmüşlerdi şeyde bir düğün nikah kıyarken, dedim ben Ekim'e kadar karşıma gelmeyin. Sonra arkadaşlarla biz kendi içimizde konuştuğumuz zaman onlar da bunu öğrendi. Dedik ki okulların açılmasından önce başlatalım onu. Çünkü bayağı sıkıntı oldu. Ne zaman? Şu cumartesi zamdan önce diyoruz bunları. Yani bu dediklerim on gün önceki konuşmalarımız. Eylül'ün <coughs> ilk haftasında başlatılır bunlar.
E, bu süreç böyle. Komisyon çalışmaya başladı. Bizim orada Rize'de bu işi bilen arkadaşlar komisyonda çalışmaya başladı. E, rakamlar, ücretler, zamlar, çünkü uzun yol ne kadar olacak, öğrenci ne kadar olacak, taksi dolmuşçular ne kadar olacak, bunları komisyon yazıyor, çiziyor. Daha sonra bizim önümüze getiriyor. Daha sonra meclisten komisyona, komisyon da zaten şu anda meclise gidiyor. Meclis onaylıyor. Valiliğe yollanıyor. Vali de yürürlüğe sokuyor bunu. Süreç böyle işliyor yani. Yıllardır. Ee, bu e, ilgili e, kooperatif başkanı e, kişi de e, münferiden Cuma günü belediyeye geliyor. Geliyor orada kendine göre ileri geri konuşmalar yapıyor. Arkadaşlarımızın bana izah ettiği, e, ben çünkü şehir dışındaydım, Ankara'daydım. E, ve ona ya toplantıda onun yeri yok.
Toplantı dışı bir ziyaret mi bu?
Toplantı komisyonu üyesi değil. Toplantı içeride toplantı yapılırken dışarı geldiğini bildiriyor. Ahmet Bey dışarıya çıkıyor, onunla konuşuyor. Bak senin için burada adamlar gelmiş, şu cuma günü işi güçlü var herkesin. Komisyon toplantısı yapıyor. Rakamlar zaten bunlar çalışıyordu işte. Ondan sonra meclise sunacağız onu. Bu süreci anlatıyor. Biliyor zaten o süreci. Daha sonra yine konuşmaları agresif hale gelince Ahmet Bey diyor ki bak gel sen de gel komisyona otur içeriye. Davet ediyorlar içeriye. Normalde o komisyon üyesi değil. İçeriye davet ediyorlar. Buyur gel diyorlar. Sen de mevzuya hakim ol. Orada e, Turan Başkan sonra geliyor pardon galiba. O gittikten sonra geliyor. İşte Yaşar Karaca, bizim Abdülkadir Bey, Ahmet Bey, işte bir iki tane Aytaç Bey, işte bizim komisyon üyeleri yani orada konuşuyorlar. Bak sizin bunları hazırlıyoruz, bilmem şudur budur diyorlar ona. Ama o yine öfkeyle işte yok biz hemen yarın şey başlaması lazım. Nedir? Zam başlaması lazım. Biz bittik, biz öldük gibi laflarla hiddetlenerek dışarı çıkıyor. Arkadaşları buyur çık. Çıkıyor, gidiyor. Saat on bir civarlarında. Ya da on bir on geçe neyse. Çünkü bir saat sonra bizimki, ya da on bir buçukta, çünkü cuma saatinde bizimkiler iniyorlar aşağıya. Takriben bir saat sonra cuma saati geliyor. Ahmet Beyler, o diğer üyelerle beraber dört beş kişi merdivenlerden bizimkiler aşağı iniyorlar. E, Cuma'ya gidecekler. Bizim Abdülkadir Bey e, dünya tatlısı. Kimseye el kaldırmayacak, o dediğin lafları edemeyecek, haya eden bir çocuk yani. E, tanıyorsunuz onu zannedersem Abdülkadir. E, bir de bazı laflar bazı insana yakışması lazım yani. Bana yakıştırılabilecek laflar vardır beni bugüne kadar tanıdığınızın background'u olarak. Her neyse aşağı iniyor, bir bakıyor ki Yaşar Karaca arkadaşımız onun yanına gitmiş. Şey, halen bekliyor orada.
E, nedir? Palmiye ağacının altında duruyor. Yaşar da bir sakatlık olmasın, bir sıkıntı olmasın, zarar vermesin kimseye diye. Hatta Yaşar da onunla çok da samimi olmadığı halde yanına gidiyor. Ya niye böyle yapıyorsun diyor arkadaşım. Yani bunlar çözülür, şu bu konuşuyor. Ondan sonra çünkü Yaşar herhalde koşarak inmiş aşağıya. Bizimkiler asansörden, yani çünkü daha erken gitmiş. Bizimkiler asansörden iniyor. Belediye tam dönüp otoparka gidecekken Kadir Yaşar'ı görüyor orada. Ee, bu vatandaştan konuştuğunu görüyor. Kadir de kendisi diyor ki ya şimdi Yaşar'la zaten arası iyi değildi. Bir tartışma olacak orada. Gideyim alıp getireyim Cuma'ya da. Hatta Ahmet Bey diyor ki hadi Cuma'ya gidelim şimdi, boş ver. O dönüyor gidiyor Yaşar'ın yanına ve karşı arkadaşımız, bak burası da önemli. Arkadaşımız karşısında gördüğü zaman e, diyor ki ismiyle, daha önceden de çünkü böyle sarılmalar olmuş. Ya diyor ki ya Cuma saati hadi Cuma'ya gidelim, bunları çözeriz ya, barışırız her şekilde, gel sarılalım diyor. Ellerini açıyor ve orada kafa atıyor. Hiç beklenmeyen böyle ellerini açarken arkadaşına sarılacakken sana direkt yumruk atıyor. O görüntülerde bu var. Ben izlemedim onu çünkü daha sinirleniyorum sonra izlemedim. Ee, bir emniyete verdiğimiz görüntülerde de hepsinde var. E daha sonra sadece orada bir kişi yok ki. Turan Akbulut orada. E, Yaşar Karaca orada. E, bizden bir personelimiz orada. E, Kadir Bey onun iki katı. E, Kadir Bey ellerimi diyor Allah bir güç verir. Ben dedi hiçbir şey yapmadım ona. Kızdım ona dedi bana böyle yapınca. Ya sen ne yapıyorsun? Kendine gel diyor ona. Yumruk atıyor ona bir daha. Bir ikinci yumruk daha. Bizim arkadaşlar tutuyor, aşağı indiriyorlar onu, alttan bir yumruk daha atıyor ona. Yani e, böyle bir şey olmaz. Bunun her türlüsü çok büyük terbiyesizlik ve ayıp. İşte şimdi e, ve tabii ayrılıyorlar. Bizim arkadaşlar gidiyor şey nedir hastaneye. Ondan sonraki süreci biliyorsunuz. Hukuki süreci de devam ediyor. E, biz tabii burada bir kurum refleksi göstererek e, şeyde nedir e, o hukuki süreci takip edecek arkadaşımızın e, kendisi. Ama burada bizim istediğimiz tabii e, kendi kurumsal duruşlarımızda da bu tip durumlarda e şimdi bu arkadaşımız daha gelip bizimle e, böyle bir pazarlığa, bizim masamıza oturabilecek e, bir durumunu kendi kendine yok etti. O zaman e, yeni bir sürecin başlaması için kooperatif kendi içerisinde toplanıyorlar, kararlarını verecekler. Bizim karşımıza gelebilecek e, düzlemde bir hal, çeki düzen verecekler kendilerine. Ondan sonra kaldığımız yerden bu e, mesele devam edecek. Burada bizim istediğimiz ve sadece bu olayda değil. Bunların yüzlercesi daha önceden de başka kurumlarda da yaşanmış, belediyede yaşanmış, bundan sonra da yaşanacak. Ama bu şehir doğruyla yanlışı basınıyla, sokaktaki insanıyla, esnafıyla ayırt edebilecek artık. Herkes. Yani iyiye, kötüye nasıl bir tavır sergileneceğini bu şehrin karar vermesi lazım.
Tabii çok ben de duydum dedikodularıyla şunu yaptılar, yok bunu yaptılar, bunu yaptılar. Böyle bir şeyleri biz dinlediklerimiz bizim arkadaşlarımızla aynı böyle, görüntülerle de böyle olay. O kendine göre kurgular yapıyormuş, yok şunu alacaklardı benden, bunu alacaklardı. Kimseden bir şey alındığı yok, alınacağı da yok. Zaten zam da oraya yapılmış, o zam verilecekti. Şimdi kendi kendilerine bu süreci uzatmış oldular.
Başkanım, kooperatif başkan ve yönetiminde bir değişiklik olmazsa anladığımız kadarıyla o zaman siz masaya oturmayacaksınız.
Biz masaya oturma derken zammı biz veriyoruz zaten. Arkadaşlar tabii ki ilgili arkadaşlar bu süreçte sağlıklı bir iş yürütemezler. Ama biz tabii şunu da düşünmek zorundayız. Yani orada yüz elli tane pırıl pırıl yine esnaf arkadaşımız var. Kooperatifte bu işi yüzde sekseni doksanı tasvip etmiyor. Ama çoğu orada bizzat ortak olanlar şoför de değil. Yani şoför kullananlar var, kiracı kullananlar var, farklı noktaya gelenler var. Ben inanıyorum ki bu hamleyi yapan arkadaşı da tanıyoruz. Bu da belki de bundan bin pişman olmuştur, üzülmüştür. Çünkü yaptığı,
AK Parti'ye gidip baskın düzenlemeklerini veya orada yöneticilerle muhatap olma istemeleri, eylemlerini nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Ya diyorsunuz ya çoğu şoför değil, belki kiracıdır vesaire.
bize o, o, o isimleri de söyle. Oraya gelenler de dediler zaten. Yani normalde içerilerinde bizim yüz elli tane gerçek sahip olan on beş yirmi kişiyi geçmez. Diğer arkadaşlar e, orada görevi olmayan, şoförlükle iş, yani o bu camiayla işi olmayan insanlar da olabilir. Ama bize yine yönetimlerinin, çünkü yönetimdeki diğer arkadaşlar geldi bizimkilerle konuştular tabii. Yani diğer kesim mahcubiyetlerini, kınadıklarını, özür dilerim dilediler yönetim. Ama bununla olmaması lazım. Burada bir net tavrın olması lazım. Kooperatifin de bizim de e, arkadaşlar kendi yaptığı hatasını bir çek etmesi lazım.
Ya arkadaşın sorusunun cevabını alamadım gibime geldi de yani siz bu mevcut yönetimle muhatap olmayacak mısınız?
O
Değişecek burası.
yönetim kendisi değişecek zaten. Mevcut yönetim derken bu arkadaşımız, olayı işleyen arkadaşımız başkanları zaten. Mevcut yönetimin bir şeyi yok. Yönetim geldi, bizim arkadaşlarla konuştu.
Yani yardımcısını önerse, kendi orada dursa bu
Ee, İşte onu biz şu an bundan sonra hiç bu saatten sonra bir şey söyleyebilecek durumda değiliz. Tamamıyla karşı tarafın tavrına göre bir davranış sergileyeceğiz. Onu bekleyeceğiz.
Yönetim değişikliği olabilir yani orada.
Bunu izlemiyoruz.
Başkanım burada şimdi e, belediyenin e, bildiğim kadar bir veya iki tane arabası var. Bu
Bizim hiç arabamız yok arkadaşlar.
bir tane şey bir arabanız var. Gün çifte kabataş'a çalışan.
Yok, şöyle, şöyle.
Özel olarak kullanmışım.
Ha, onu biz geçici galiba koymuşlar, oralarda aksaklık oluyor diye. Trabzon arabamız var bizim bir çalıştırdığımız. Bazen orada sabahları sıkıntı olduğu zaman kendi arabalarımızla yardımcı olarak koyuyoruz. Rize Belediyesi'nin altı tane halk otobüsü dediğimiz üzerine yazan arabası da bizim değil. Rize Halk Otobüsü Belediyesi arabası. Onlar kooperatife verilmiş. Aslında burada Burada aslında biz de Rize'de yani yüz elli tane kooperatif diyoruz ya, bu da yanlış biliniyor.
Kooperatif almış onları yani.
Kooperatif onlarla beraber değil. Kooperatifin altı tane arabası var. O yüz elli tane kooperatifin arabası değil. Onlar herkesin müstakil kendi arabası. Yıllardır onların her birinden ayrı sözleşme yapılıyor. Hani kooperatiften oturursun bir sözleşme yaparsın, geçerli olur ya. Öyle değil. Her birinden sözleşmeler bittiği zaman üç yıllık ne yapılıyor? Geliyor her birinden ayrı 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 ayrı. Hatta biz onu da dedik arkadaşlar geçmiştekiler de. Ya gelin bir kooperatifin içerisinde birleşin de bir havuzunuz olsun. Beraber hareket edin. Hatta bazı arabalarınızı büyütün. Yani havuzda olsun. Bunlar hepsi müstakil. Ayrı kişiler. Şey öyle değil ama.
Evet.
E, taksi dolmuş öyle değil.
Dolmuş, dolmuş taksileri biz kurduk başkan.
Taksi dolmuş e, bir kooperatif, bir bütün.
Buralardan birisi de benim.
Ama dolmuş şey bizim bu e, diğer minibüs olayları öyle değil. Yani hepsi müstakil. Sadece kooperatif o bizim verdiğimiz kiralık olarak verdiğimiz altı arabayla beraber kooperatifin masraflarını yahut da yükler.
O zaman şu dedikodu mu? Öksüzün e, alırız biz belediye araçlarını, biz yaparız bu işi o zaman gibi bir res çektiği iddiası var, tartışılıyor. Öyle bir şey yok o zaman.
Bu zaman zaman bu konuşuluyor. Ben Öksüz'den böyle bir şey orada dile getirdi getirmedi. Çünkü bu sadece orada değil. Sürekli zaman zaman gündeme gelir. Şundan dolayı gündeme niye gelir? Şimdi bir de şuraya bakın. Yani basın biraz da buradan bakması lazım olaya. Ee, biz bunları niye yapıyoruz? Rakam pazarlıklarını niye yapıyoruz? Bu süreci niye yapıyoruz? Halkın daha konforlu araçlara binsin diye. Biz geldikten sonra engelli rampalar için hepsini aşağı indirdik. Klimalarınızı açacaksınız dedik. Bir kılık kıyafet olacak dedik. İçerisinde kamera olacak dedik. Tüm bunları halkın konforu için, bu ücret politikalarını da hem onları ezmeyeceğiz, parasını kazanacaklar, hem de halk bu işten memnun olacak diye bunları yaptık. Bu, bu şeyler de süreç, komisyon süreçleri de bundan dolayı yapılıyor. Yani ben ona üzülüyorum. Komisyondaki arkadaşların hepsi normal sivil hayatta işleri güçleri olan arkadaşlar, meclis üyesi olduklarından dolayı bu komisyonda toplanıp Rize için neyi hayırlı yapabiliriz diye bunu gündeme getiriyorlar. Bu büyük otobüslerde de genellikle altmış beş yaş üstündeki insanların ücretsiz alınma meselesinde sıkıntılar çıkıyor. Alınmıyorlar, almıyorlar, bilmem şuradan gelmedi, buradan gelmedi diye sürekli şikayetler oluyor. O şikayetleri biz zaman zaman kooperatifteki arkadaşlara iletiriz ki bunları bak düzeltin, bir ayar verin buraya, bir düzen verin şeklinde <clears throat> konuşmalardır. Yoksa bunlar hayata geçecek konuşmalar değildir. Ama istediğinizi benim bu konuşmalarım içerisinden de veyahut da başka biriyle konuşmam içerisinden de isteyen art niyetliyse bir cümleyi alır, bunu tehdit unsuru olarak kendisine yama etmeye çalışır.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
Böyle böyle bir şey yok. Bir, bir de yani Kadir Öksüz'ün böyle bir tarzı yok.
Şoförler diyor ki altmış beş yaşın parasını belediye ödesin, öğrenciler için ödesin, biz zam da istemiyoruz diyor.
Yani böyle bir pazarlık söz konusu.
Orada, orada şu var bizim bir düzenlememiz. Hatta onu da geçen haftalar çalışıyorduk. P T T ile bir Türkiye kart. Ben biliyorsunuz bir akıllı kart meselesini gündeme getirmiştik. Ama minibüslerdeki K D V oranları o zaman yüksekti yine gündem dışı tutmuştuk ama şimdi yeniden çalıştırıyoruz onu.
Evet.
Biz diyoruz ki akıllı kartla beraber ben size bu kartı dağıttığım zaman o jesti ben yapayım o zaman. altmış beş yaş üzerine ben diyeyim ki ben ödeyeyim bilmem ne. Şimdi kapalı ne, kime ne ödeyeceksin? Kaç tane getir? Kim diyecek sana ben bugün on tane taşıdım onun parasını mı vereceğim ona? Yani kart olması lazım ki öğrenciye jest edeyim. Sağlık çalışanlarına bir hafta jest edeyim. İşte bu akıllı kart da olacak. Ve biz bundan dolayı Türkiye'de kanun değişikliği yaptırdık. Ve minibüslerdeki yüzde on sekiz K D V Şubat itibariyle bütün Türkiye'de Rize Ulaşım Komisyonu'nun önergesiyle yüzde bir buçuğa düşürdü. Ki çok fazla orada zarar görmesine bu kart sistemini uygulayalım diye. Ve geçen hafta P T T'nin bütün yetkilileri buradaydı Ankara'dan. Onlarla bu görüşmeleri yapıyorduk. Bu sizin dediklerinizi de sağlamak için. Çünkü o zaman ben şoförümü rahatsız etmeyeceğim. Diyeceğim ki kardeşim sen paranı al, bunu ben sübvanse ediyorum gibi.
Evet.
Hatta Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı buraya para da veriyor zaten. Yani bu halk otobüs meselesi. Ama şimdi veremiyor. Çünkü bir sistematiği yok. Kim veriyor, kim alıyor, kaç kişi gidiyor bilinmediği için.
Altyapı yok.
Ama biz bu altyapıyı kurarsak oradan da destek alabileceğiz. Biz de üzerine para verebileceğiz.
Sayın Başkanım, e, müsaadenizle bir
Evet, evet, istifa mı etti başkan? Kim?